Windchill'de yapılabilecek bir diğer arama ise klasifikasyon araması. Eğer parçalar bir klasifikasyona göre classify edildiyse, yani gruplandırıldıysa, o zaman Windchill üzerine bir klasifikasyon araması yapmak mümkün olur. Ek lisans gerektiren bu klasifikasyon araması için aslında yapılacak işlem oldukça basit. Öncelikle aramak istediğimiz parçalar veya dokümanlar classify ediliyor. Bunu admin tarafında bir aksiyon olarak yapıldıktan sonra son kullanıcı Classification Explorer açıyor ve bir parça araması yapacaksa ona açılan gruplar içinde arama yapabileceği gibi direkt mekanik parçalar içinde mesela vidalar, vidaların altında farklı farklı vida tiplerini görebilmekte veya farklı bir opsiyona gidebiliriz. Mesela ringler şeklinde bir arama yapacağız. O-ringler içinde mesela O-ring profil veya O-ring standart gibi bir opsiyona gidebiliriz. O-ring standarda gittiğimizde de parçalar listelenmiş olarak çıkmakta. Bu klasifikasyon için belirlenen bazı attribute'lar olabilir. Mesela şu an 8 objemiz var. Fakat burada bir miktar daraltma yaparak bu 8 objeyi 2 objeye ve daha da daraltarak bunu istediğimiz tek bir objeye kadar indirmemiz mümkün. Bu sayede Windchill'de aramalarımız oldukça basitleşmiş olacaktır veya diğer parametreler kullanarak da aramalarımızı çeşitlendirebiliriz. Bu parçalar gördüğünüz gibi belli numaralar da almakta ve isimler de almakta. Buradaki numaralandırma isim otomatikleştirilebilmekte. Bu sayede de aslında standart parça kütüphaneniz daha size uygun bir halde çalıştırılabilmekte. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.